İyilik Perisi ve Büyülü Dostluk. Uzak diyarların en gizemli köşesinde, yemyeşil bir vadide yaşayan bir iyilik perisi vardı. Adı Melody'ydi. Melody, her zaman etrafındaki herkese yardım etmeyi ve sevgi dolu davranmayı prensip edinmiş bir periydi. Bir gün, Melody ormanda dolaşırken küçük bir tavşanla karşılaştı. Melody, tavşanın yanında durarak ona yeni bir yuva yapmaya karar verdi. Birlikte çalışarak en güzel ve en konforlu yuvayı inşa ettiler. Bir süre sonra, ormanda bir büyülü ağaç keşfedildi. Bu ağaç, dilekleri gerçeğe dönüştürebilecek büyük bir güce sahipti. Melody ve tavşan, ağacın gücünü kullanarak ormanın dengesini korumaya karar verdiler. Büyülü ağacın gücüyle, ormanda yaşayan diğer hayvanlara da yardım etmeye başladılar. Melody, tavşan ve diğer hayvanlar, birlikte çalışarak ormanı daha yaşanabilir bir yer haline getirdiler. Bir gün, ormanda bir sorun çıktı. Ormanın derinliklerinde yaşayan bir ejderha, huzursuzlanmış ve diğer hayvanlara zarar vermeye başlamıştı. Melody ve dostları, ejderhayla konuşmaya karar verdiler. Ejderha, Melody'nin sözlerinden etkilenerek huzura kavuştu. O da aslında sadece anlaşılmak ve sevgi görmek isteyen bir varlık olduğunu anladı. Ve o günden sonra, Melody, tavşan, ejderha ve diğer hayvanlar birlikte ormanın koruyucuları olarak huzur içinde yaşadılar. İyilik, sevgi ve dostluklarıyla ormanı daha da güzelleştirdiler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olun.